Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 12 Temmuz 2023 Çarşamba bir borsa değerlendirmesiyle beraberiz. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Dün borsada güzel gelişmeler vardı. İsveç'le ilgili NATO'ya girmesiyle ilgili olarak Türkiye'nin onay verme kararı alındı. Bunun dışında Biden ile Sayın Cumhurbaşkanımızın bir görüşmesi oldu. Bunlar Türkiye'nin yüzünü batıya döndüğünün bir göstergesi olarak algılandı piyasalarda. Özellikle borsada %5'e yakın banka hisselerinde dün bir yükseliş olmuştu. Bu da endeksi destekleyen en büyük faktörlerden biriydi. Ayrıca Sayın Mehmet Şimşek'in Merkez Bankası Başkanı Sayın Gaye Erkan ile birlikte Suudi Arabistan ziyaretine gidecek olması ve bu aralar Körfez ülkelerine ziyaret planlarının yapılması, ziyaretler yapılması bir körfez sermayesi, beklenen körfez sermayesinin yurdumuza geleceğinin aşırı bir şekilde dillendirilmesi, bu gelecek sermayenin bir kısmının da borsaya girecek olması borsayı uzun süredir ateşledi arkadaşlar. Fakat biliyorsunuz son 5, 6 belki 10 videomuzda her zaman söylüyoruz, bir düzeltme yapılabilecek olan aralıklara geldik. Ben her videomda 6100-6350 arasında bir düzeltme olabilir. Çok derin olmaz ama bir düzeltme olabilir diye söylüyordum arkadaşlar. Buna da belki de bu düzeltmenin başladığı anlarda olabiliriz. Şu anda bist100 endeksi 6295'te yaklaşık %1.06 bir düşüşle devam ediyor seyrine. Fakat dediğim gibi bir panik ortamı yaratacak herhangi bir şey yok. Detaylara geçmeden önce sizden bir şey rica edeceğim arkadaşlar. Küçük bir kanalımız var. Sizlerle büyüyoruz. Lütfen beğeni yapıp abone olmayan arkadaşlarımın da abone olmasını rica ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Videonun altına yapacağınız yorumlara cevap veremesem de onları tek tek okuyorum ve daha sonraki videolarımda bu sorularınızla ilgili, açıklamalarınızla ilgili, merak ettiklerinizle ilgili mutlaka videolarımın içerisinde bahsediyorum arkadaşlar. Evet, şu anda devam edelim. Borsada neden düzeltme çok derin olamaz? Örneğin düzeltmeyi ben maksimum 6000 seviyesine kadar bekliyorum arkadaşlar. 6000 işte bu da nedir? 100 puan, 200 puan, 300 puanlık bir düzeltmeler. Düzeltmelerin ardından daha yüksek, daha iyi performanslı yerlere gelebilecek bir borsa göreceğiz. Bunu da bir yere not edin arkadaşlar. Çok panik yapmaya gerek yok. Benim günlerdir söylediğim bu düzeltmeler kısa vadeli al-sat yapan, günlük, iki günde bir al-sat yapan arkadaşlar için bir uyarı niteliğindeydi. Orta ve uzun vadede zaten borsanın yönü yukarı. Borsadan dolayı merak edecek bir şey yok arkadaşlar. Bunun nedenlerini de açıkladım. Şimdi de söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Parasal genişleme olduğu sürece biliyorsunuz maaş artışları, memur maaş artışları, asgari ücret artışlarına devlet katkısı, memur maaşlarındaki artış, emekli maaşlarındaki artış, vergilerdeki, harçlardaki artışlar, bunlar hep enflasyonu yukarı çekecek göstergeler. Hatta bir tanesini, en önemlilerinden birini unuttuk. Kurdaki %30'luk TL değer kaybı, bir başka deyişle %30'luk devalüasyonun enflasyon geçişliği en az yarı yarıya, yani %30 devalüasyon olduysa %15 gibi enflasyona geçişkenliği olacaktır arkadaşlar bu kur artışının. Bunların hepsi parasal genişlemelere neden olan şeyler. Bunlar da hepsi bilançolardaki, TL bazlı bilançolardaki artışları sağlıyor arkadaşlar. Bilançolar şişiyor, karlılıklar yüksek gözüküyor. Bunlar da bizim elimizde tuttuğumuz hisse senetlerimizin değerinin artmasına, bizim de para kazanmamıza, para kazanmak derken belki enflasyonun üzerinde, biraz üzerinde, eğer ki endeksin üzerinde getiri getiren hisse senetlerine yatırım yapmışsak hem kendimizi korumuş hem de bir ölçüde kar etmiş olabileceğiz arkadaşlar. Bu yüzden TL bazlı gelir getirebilecek başka bir şey yok, enstrüman yok. Bu enflasyonist ortamda çok fazla derin düzeltmeler beklemeyin. Ben beklemiyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. TL bazlı dediğim gibi yatırımımızı borsaya yapabiliyoruz. Eğer ki gram altın veya altın yatırımcısıysak burada da biliyorsunuz bir bacağı gram altının dolar TL kuruna, bir bacağı onsa bağlı. Dolar TL'ye de yatırım yapmış oluyorsunuz. Aynı zamanda dolar TL yükselirse gram altın da beraberinde yükseliyor. Altına yatırım yapmak aynı zamanda dolar TL'ye yatırım yapmak olarak önümüzde duruyor. Fakat biz borsaya dönecek olursak aynı zamanda cari açıkta açıklandı arkadaşlar. Mayıs ayında 7.9 milyar dolar cari açık, yıllıkta da 60 milyar dolar cari açık. Yani bu ne demek? Bizim 60 milyar dolarlık en az minimum bir girdiye ihtiyacımız var. Bir döviz girdisine ihtiyacımız var. Bunun için de zaten biliyorsunuz arkadaşlar, her ne kadar bizim Merkez Bankası rezervleri yükseliyor olsa da bütün ekip olarak, bütün maliye ekibi, bakanlık ekibi, Merkez Bankası olarak seferber olmuşuz ve ne arıyoruz arkadaşlar? Döviz arıyoruz. Bunu niçin arıyoruz? Gerçekten sıkıntılı günler kapıda. Bunun için de bir an evvel Merkez Bankası rezervlerini güçlendirmemiz lazım. Bir an evvel yabancı sermayenin gelmesi lazım. Bu borsaya gelmesi lazım. Yatırım olarak gelmesi lazım. Uzun vadeli yatırımcının mutlaka borsaya girmesi lazım. Ayrıca şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Dünkü İsveç çıkışımız, yani İsveç'in NATO'ya girmesiyle alakalı, işte Biden'la görüşmelerle ilgili yüzü batıya dönen bir Türkiye görmüş oluyoruz. Ve bu CDS primlerini 500'ün altına çekti. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Bu yabancı sermayenin ülkemize gelmesini tercihi açısından da önemli. Böyle bir girdi olabilir mi? Yani sadece bu İsveç ve Biden'la görüşme neticesinde olabilir mi bilmiyorum ama herhalde Körfez'den sonra, Körfez görüşmelerinden sonra bir şekilde Sayın Mehmet Şimşek'in yönü batıya doğru olacaktır. Biraz sanırım Sayın Mehmet Şimşek rezervleri biraz güçlendirmek istiyor. Elinin biraz güçlü olmasını istiyor ve bu sayede yabancı sermayenin, batı yabancı sermayesinin ülkemize gelmesinin daha olanaklı olacağını görüyor. Açıkçası ben düzeltmeyi daha çok 6400'lerin üzerinde, 6500'e yakın yerlerde bekliyordum. Çünkü bu bir rüzgardı İsveç'in işte NATO olayı bir rüzgar olarak önümüzde duruyordu ve biraz daha ileri borsa bu ivmeyle gider diye düşünüyordum. Fakat sanırım bugün bir düzeltme sinyalleri, zaten bir yorgunluk vardı. Daha önce de hep videolarımda hatırlatıyorum. Bir yorgunluk vardı. Düzeltmeye şimdi başlamış olabilir. Dünkü o yukarı doğru ivmeyi kar realizasyonu için yeterli bulanlar olmuş olabilir ve bir düzeltme gelecek olabilir. Fakat telaş yapacak, panik yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar, her şey borsanın yukarı doğru gitmesiyle bağlantılı bir şekilde ilerliyor. Bu yüzden defalarca söylüyorum, panik yapmaya gerek yok. Orta ve uzun vadeli yatırımcılar için. Kısa vadeli al satçılar zaten pozisyonlarını almışlardır. Onlar da işte benim gibi yorum yapan arkadaşlar var piyasayla ilgili. Onlar da söylüyorlardır. Kendileri de biliyorlardır. Analiz yapıyorlardır. Çünkü hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez. Hiçbir şey de sonsuza kadar düşmez arkadaşlar. Bir şey çıktıkça daha da çıkacak, daha da çıkacak demek tabiri caizse açgözlülük yapmamak gerekiyor bu piyasada. Düşerken de panik yapıp işte bu artık sonsuza kadar düşecek deyip zararına da satış yapmamak lazım. Zaten yatırımlar her zaman söylüyorum kısa vadeli ödünç parayla, krediyle olmamalı. Yatırımı biraz yapıp unutmakta fayda var. Her gün baktığınız takdirde mutlaka yanlış yaparsınız. Yatırımın psikolojik etkisi var. Bu yüzden çok fazla her gün telefondan borsayı izlemekten vazgeçmekte fayda var arkadaşlar. Çünkü borsalar, bu normal menkul kıymetler borsası olabilir, kripto para olabilir, döviz olabilir. Bunlar, piyasalar her zaman sabırsızların parasını sabırlı olanlara aktarılan yerdir diye söyleniyor. Gerçekten de bu böyle arkadaşlar. Dediğim gibi yön yukarı, hiç sıkıntı yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu düzeltmeden sonra daha da hızlı bir şekilde borsa ilkin 6500-7000 bandına, daha sonrası da daha üzeri ataklarıyla yatırımcısını güldürecektir. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videom faydalı olmuştur. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.